Cities Skylines serimizin yeni bir bölümünden herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi öncelikle şehrimize bu şekilde bir başlangıç yapalım. Bir saniye, hemen bire bastık. Bir ile aka dursun. Ee, şehrin görünümünde bir önceki videoyu eğer sonuna kadar izlediyseniz şehrin son görünümüyle alakalı ufak bir değişiklik yapmak zorunda kaldım. Benden kaynaklanmayan bir problemden dolayı veya benden kaynaklanıyor emin değilim. Ee, kayıt aldım, yani save'i herhangi bir şekilde kaydetmemiş. Ee, yani üçüncü bölümün sonundaki halinden devam ettirdi bana. Ben de hemen video öncesinde, videoya başlamadan önce burayı bir ayarlayayım. O şekilde videoya başlayayım istedim. O yüzden bu şekilde bir olaya girişmiş olduk. Şimdi öncelikle şöyle bir şey yapacağız. Mahallelerimizi dediğim gibi ayırdım. Mahalleleri herhangi bir şekilde yorum olarak istek gelmese de bazı isimlerle devam ettirmemiz gerekiyor. Daha güzel bir görünüme sahip olmamız açısından, şehrimizin daha güzel görünmesi adına. Ee, öncelikle koru meydanını birazcık daha büyütüyorum. Hemen şu bölgeyi de kapsayacak şekilde büyütüyorum. Ondan sonra zaten ismini verdiğimizde göreceksiniz olayı. Şimdi şöyle büyütüyoruz hemen koru meydanını. Diğer uç kısmını da alacağız. E, maalesef dediğim gibi işte save ile alakalı ufak bir sıkıntı yaşadım. Save ile alakalı sıkıntı yaşayınca da şehrin görünümü ufaktan bir değişmiş oldu. E, biraz daha düzgün yapmış oldum yani aslında bakarsanız video dışındaki e, çalışmayla beraber çok daha güzel bir görünüme sahip olduk. Bu şekilde devam edeceğiz eğer herhangi bir aksilik olmazsa. E, ben bu sefer daha tedbirli olacağım tabii ki. Hem bulut kaydı alacağım Steam üzerinden hem de normal kendim save olarak alacağım. Normal e, yerel dosyalara kaydedecek oyun. O şekilde devam ettirmeye çalışacağım. O problemi de çözmüş olacağız bu sayede. Şimdi şu alanı da ufaktan bir büyütelim şuraya kadar. Tamamdır. Sanayi alanını da büyütüyorum hemen aynı şekilde şuraya kadar. Şuraları almasak da olur. Orman sanayisi bildiğiniz gibi burası. Ufaktan bir görünümü değişmiş oldu yani. Şurada sadece şu bina vardı. Ee, birkaç bina eklemiştik daha önceki bölümde ama dediğim gibi işte ufak bir problemden kaynaklı olarak bazı değişiklikler yapmak zorunda kalmış olduk. Şimdi e, orman sanayisi şu hizadan itibaren ilerisi orman sanayisi tamamen. Zaten doğal kaynaklara bakacak olursak e, şuraya kadar kapsıyor. E, genişlettikçe buralara da yayılmaya başlayacağız orman sanayisiyle alakalı. Belki şu bölge orman sanayisi olarak geçiyor mu emin değilim de orman sanayisi gibi duruyor yani burası da, değil mi? Aynen, koyu yeşil değil ama orman sanayisi burası da. E, belki buraya önce bir sanayi kurarız, ondan sonra yerleşim yerine çevirebiliriz. Bilmiyorum, veya burayı tamamen yerleşim yerine çeviririz. Gerçekten olan şeyler zaten sonuçta bu. Hani işte e, ağaçlar falan kesilip yerleşim yerlerine katılıyor maalesef. Bilmiyorum yani başka yerlerde dikiliyor ağaçlar elbet ama yani olan duran yeri yıkmanın pek bir mantığı yok bana kalırsa ama maalesef olabiliyor böyle şeyler. Yapacağımız bir şey yok şu anlık. Ee, şimdi <clears throat> şöyle nüfusu falan kontrol ediyorum. iki bin altı yüz olduktan sonra girmek istedim videoya. Bir önceki bölümde iki bin altı yüzü geçtiğimiz için e, o şekilde girmiş olduk. Herhangi bir sıkıntı yok gibi duruyor şu anda. yüzde doksan dokuz doluluk oranına sahip burası keriste şeyi. E, küçük kereste, küçük deposu yani küçük, e, kütük deposu. Küçük kütük deposu. Biraz kelime oyunu yapmışlar orada böyle ufaktan.
Orman Sanayi Müdürlüğü bölgemizin adı bildiğiniz gibi zaten önceden de o ismi vermiştik. Burada da küçük ağaç fidanlıkları da bunlar da topluyor, işlemlerini devam ettiriyor. Kızıl ağaç yapalım. Bir tanesi de kozalaç, kozalaklı ağaç yapalım. E, bu şekilde devam etsin. E, şekilleri zaten gördüğünüz gibi değişik. Gördüğünüz gibi. Bir tane daha kereste yeri yapabiliriz. E, veya işte e, bir tane daha depolama alanı oluşturabiliriz bu şekilde. Veya bu seviye atladıktan sonra farklı bir olaya girebiliriz. Seviye atlayacak zaten az bir şey daha güç, güç geliştikten sonra burası. E, şu anda yirmi altı ton satış yapabiliyormuşuz. E, sekiz tonlukta kesilmiş kereste satış yapabiliyormuşuz. E, demek ki kesin, kereste olayına daha çok bir abanmamız gerekiyor. Yani gözüken o. Şu anda paralı yol olayını bildiriyor şu anda bize, isterseniz paralı yol yapabilirsiniz diyor. Ama biz öncelikle şu girişi halletmeden o tarz olaya bir girişmememizde fayda var. Şimdi ben burada küçük bir mantıktan bahsetmek istiyorum size. E, atıyorum e, burası e, tek yön yol yaptım ben burayı. Sadece yani buradan girebiliyorlar, buradan girebiliyorlar veya karşıdan geçebiliyorlar. Tek yön olup da sağ tarafa verirseniz veya sol tarafa verirseniz, yani çift şerit olacağı için burası tek yön olarak sadece bu tarafa doğru gidilebiliyor. Yani trafik akışı bu tarafa doğru, yani komple mouse'un işaret ettiğim yönde olduğu için e, sağ ve sola verebilirsiniz. Ama atıyorum mesela nasıl gösterebiliriz onu? E, mesela e, aynen bu yolda gösterebiliriz. Atıyorum şu dükkan ormancılık ana binası normalde aslında bu tarafta olursa çok daha mantıklı olur. Yani işleyiş açısından. Çünkü daha çok buradan veririz, buradan verdiğimizde trafiği direkt buradan girerler. Hani e, buradan geçip buraya girmeye çalışmazlar. Çünkü buradan gelecek insan, buradan gelecek arabaları da e, engellemez bu sayede. Yani onu engellemiş oluruz. Onun engellememesini sağlamış oluruz. E, o yüzden e, tek yön yaptığınızda e, işte ya da çift yön yolda yaptığınızda binanın e, geliş yönü, yani trafiğin daha çok akacak bölgeye göre ayarlamanız lazım. Trafik işte sağ taraftan çok akıyorsa binayı sağ tarafa yaparsanız eğer e, ya da işte trafiği ona göre arttırırsınız, akıtırsınız. Sağ taraftan akacağı için buraya binayı koyduğumuzda direkt gelecek araba girecek, buradan girecek binaya, çıkacak, gidecek. O şekilde ayarladığınızda çok daha sağlıklı oluyor. Veya işte tek yönlü yollar yaparsanız bu sayede hani sadece buraya girebiliyor şu anda. Sol şeridi kullanmıyorlar zaten buraya girecek birisi. E, direkt sağdan geliyor, giriyor, çıkıyor, gidiyor. Geliyor, giriyor, çıkıyor, gidiyor. Bu şekilde işleyiş, trafik akışı sağlanmış oluyor. Şimdi e, şu ağaç olaylarından birazcık daha yapmamız lazım fidanlık, ağaç fidanlığı. E, birazcık daha gelişsin o bölge. Şöyle sanayi bölgesine geliyoruz. E, küçük ağaç fidanlığından ekelim birazcık daha. E, şimdi bir tane şuraya ekiyorum. Daha sonra bir tane yanına ekiyorum. Ve bir tane daha yanına ekebiliyor muyuz? Ekemiyoruz ama şu tarafa ekebiliriz sanırım. Aynen bu şekilde ektik. üç tane daha toplamda ekmiş olduk. Bunun tanesinin fiyatı ne kadar mesela bakalım şöyle. beş bin, on beş binlik bir masraf yaptık buraya. Ama bize daha fazla bir gelir sağlatacaktır diye düşünüyorum. Ee, kereste, kereste kesim tesisi çalışacağı için burada. Hatta bir tane daha kereste kesim tesisi yapabiliriz. Daha hızlı bir şekilde kesim işlemleri devam etsin amacıyla. Hatta şöyle şunu tutuyoruz. Az bir şey sola kaydıralım.
Görünümü aynı olsun istiyorum yani iki tarafında. Evet, şu an gayet güzel. Buraya e, kereste bırakmaya geldiklerinden andan itibaren, gelmeye başladığından itibaren e, kesim işlemleri yapacak ve satışlarımız ona göre değişecek. Gördüğünüz gibi otuz iki ton normal e, ham madde, yani ham orman ürünü satışımız otuz iki ton getirirken kesilmiş kereste sekiz tonu bin iki yüz getiriyor. Gerçekten inanılmaz bir fark var arasında. Yani anlatmaya gerek yok zaten, gördüğünüz gibi inanılmaz bir şey sağlıyor buraya. Kağıda çevirdikten sonra zaten gelişim bambaşka bir seviyeye çıkacaktır diye düşünüyorum. Ee, bakalım neler olacak şimdi burası için. Şöyle üçe basalım ufak. Hatta ikiye basalım. iki ile devam etsin burası. Bu şekilde aksın bakalım neler yaşayacağız burası için. Kontrol ediyoruz. Gördüğünüz gibi buraya da hemen geldi şimdi kereste. Kesim işlemleri burası içine başlamış oldu şu andan itibaren. Ee, istihdam sağlıyor buralar gayet güzel bir şekilde. Ee, şöyle işsizlik bu e, orman sanayisinde işsizlik problemi yaşarsanız e, lise yapmanızda fayda var. Lise olmazsa eğer inanılmaz bir sıkıntı yaşamaya başlarsınız. O yüzden e, istihdamı düzgün ayarlamanızda fayda var. Onun için de lise yapmanız lazım. E, ona dikkat etmekte fayda var. Öyle söyleyeyim. Şimdi bir tane şey yapacağız buraya. E, mezarlık yapmamız lazım artık bir tane. Ufaktan bir mezarlık olaylarına girişelim. E, şimdi mezarlık nereden gelsin, nereye gitsin? E, şöyle bir kontrol ediyorum. Şuradan girelim mezarlık için. Şöyle gelelim. Hatta şöyle gelelim. Buraya girelim mezarlığı. Bu araya bir yere yaparız mezarlığı. Güzel bir görselle. Ee, sağ tarafa yapmamız lazım hatta. Değil mi? Daha akıcı olması için sağ tarafa yapmakta fayda var aynen. Şöyle şu yolu bir kıralım, keselim. Daha sonra şöyle çevirelim. Aynı şekilde bu tarafa da aynı işlemi uygulayalım. Biraz daha keskinliğini kesmiş oluyoruz yani. Daha bir oval bir görünüme sahip oluyor. Direkt doksan derece araba gelsin, dümdüz dönsün değil. Daha önce nasıldı? Şöyleydi. Şöyle dönüyordu. Şimdi biraz daha e, oval bir şekilde dönüşünü vermiş olduk. Evet, bu şekilde tamam. Elektrikle alakalı problem yaşama ihtimalleri var mı? Yok. O zaman şu elektrik tellerini kaldıralım hemen. Bakıyoruz, bakıyoruz. Herhangi bir sıkıntı yaşatır mı bize burası? Şu elektrik tellerini de kaldırabiliriz artık. Değil mi? Aynen. Gayet güzel. Evet, orasıyla alakalı problem yaşamayız. <clears throat> Evet, güzel. Şimdi mezarlığımızı şuraya koyuyoruz. Ama işte şu taraf çift yön mü olsaydı acaba? Yok ya, direkt buradan gelsin, girsin, çıksın. O şekilde ayarlamış olalım. Mezarlığı buraya bıraktık. Ee, suyunu vereceğiz tabii ki buranın. Suyunu veriyoruz. Ee, daha sonra elektriğini alıyoruz. Şuradan bir yerden alabilir miyiz? Şuradan al geç direkt ya. Çok da uğraşmayalım ona. Daha sonra e, hemen akış bir devam etsin bakalım. Şöyle ağaçlara gelelim.
Ufak palmiyelerle buranın etrafını bir süslemeye başlayalım. Gözümüze hitap edecek şekilde. Şöyle süsleyelim. Buradan da bu tarafa doğru çekiyoruz. Şöyle bir bakalım hemen. Evet, güzel. Buradan da tekrar buraya getiriyoruz. Bir tane de normal elimizle koyalım şuraya. Şuraya bırakıyoruz bir tane daha. Tamamdır, güzel. E, aralara falan bir şey koymayacağız başka. E, cenaze araçları çalışmaya başladı. Hızlı bir şekilde, güzel bir şekilde onlar da çalışmalarına devam etsinler. Bir tane de şuradan yol çekebiliriz aslında ortaya doğru. Nasıl yapsak? E, tebrikler. Orman Sanayi Müdürlüğü ikinci seviyeye ulaştı. Alan bonusları verimlilik yüzde dört ile artı yüzde dört ile kirlilik eksi on arasında e, değişim sağlamış olacak. Yani kirliliğimiz eksi on düşmüş olacak yüzde. E, verimliliğimiz de yüzde artı dört artmış olacak. O şekilde bir işleyişi var. Talaş deposu, mobilya fabrikası, biyokütle palet, pelet tesisi yanlış yazmışlar galiba. Palet tesisi olması lazım bu. E, muhtemelen palet tesisidir. Orman işçileri barakası, küçük ağaç fidanı tarlası gelmiş artık. Onları yapabiliyormuşuz. Güzel, güzel haberler bunlar. Şöyle buraya da birleştirelim. Buradan da oraya çıkış vermiş olalım. Buradan buraya dönüş var, tamamdır. Güzel. Ee, bir bakalım bunu tekrar. Evet, bu tarafa artık hizmet verebiliyor. Yani burası çalıştığı için. Tabii şuralarla alakalı ufak sıkıntılar yaşayabiliriz hala. Ama onlar da yavaş yavaş değişebilir. Değişkenlik gösterebilir. E, nüfusumuz iki bin sekiz yüz idare eder seviyede. Biraz ihtiya-, istihdam, istihdam diyorum. E, insanlar konut ihtiyacı duyuyor şu anda. Birazcık evler falan yapmamız lazım ama öncesinde şu orman sanayisi ile alakalı birazcık daha bir şeyler yapmaya başlayalım. Şimdi, şimdi orman sanayisi ile alakalı orman işçileri barakasını sanayi alanında değil diye oraya kuramıyoruz ama nasıl bir şey yapsak bunun için. Orman işçileri barakası. Şurada bir yere versek aslında güzel olur da burası. Hmm, nasıl bir şey yapsak ki oraya? Şuradan tek şerit geçelim. Buraya koyalım. Aynen öyle, o tarz bir yolla güzel olur diye düşünüyorum. Şuradan veriyoruz. Şöyle sokuyoruz yolumuzu, bitiriyoruz. Ondan sonra tabii orayı alan olarak belirlememiz lazım. Bir de şöyle belirleyelim, tamamdır. Şöyle belirledik. Ondan sonra geliyoruz buraya, binamızı koyuyoruz. Orman işçileri barakasını koymuş bulunuyoruz artık. Hemen su hattını çekiyoruz. Elektrik zaten alacak kenardan. Burası artık iş verimliliğini yüzde yüz beş arttırıyormuş burası. Burayı da kullanmaya başlayacaklar diye tahmin ediyorum. Herhangi bir sıkıntı, problem yaşatmadan bize. E, kullansınlar. İstediğimiz şeyler zaten bunlar. Şöyle bir bakıyoruz. Başka yapacağımız bir şey var mı? Orman sanayisinde talaş deposu yapabiliyormuşuz. Talaş deposu ne için kullanılıyor acaba? Onu emin değilim. Yani hangi alana kullanıyorlar onun tam olarak bilmediğimiz için birazcık problem yaşatabilir bize ama bakalım.
Şöyle bir kontrol edecek olursak ham orman ürünleri orman sanayisi ekstraktörü binaları ve orman sanayi alanları tarafından üretilmektedir. Belirli maliyetlere ithal edilebilir. E, para kazanmak için ihraç edilebilir. E, talaşlar ithal ve ihraç edilebiliyormuş. Toplamda da dört yüz ton depolama alanına sahipmiş burası. Burası da üç yüz ton. Burası inanılmaz dolu. Aslında buraya bir şey yapmaları lazım artık. Yani şuraya falan getirmeleri lazım ama biraz yavaş çalışıyor. Yani şuraya getirecek malzemeler. Evet, oraya gelmiyor yani şu anda çok fazla. Belki birazcık daha ama şey yapmamız lazım aslında. E, fidanlık mı yapmamız lazım? Şöyle bir kontrol edelim. Fidan tarlası yapalım bir tane, bakalım ne olacak. Şuraya yapalım bir tanesini, fidan tarlasını. Şöyle yapalım bakalım ne işe, ne katkı sağlayacak bize. E, sera evi olarak yapalım. Şöyle görelim ne işe yarayacak bize tam olarak. Ha, fidan, evet, buraların fidanlarını burası ekiyor galiba. Buradan e, çıkan fidanları burada ekiyoruz, ağaç yapıyoruz herhalde diye tahmin ediyorum. Yani şu anki e, tahminim o yönde şu anda gerçekten. Emin değilim ama muhtemelen öyle bir işleyişi var oranın. E, maliyetleri arttırmaya gerek yok şu anda. Nüfusumuz ufaktan bir düşüşe geçmeye başladı. Çünkü ev ihtiyacımız var. Onları bir karşılayalım ufaktan. Şöyle çekiyoruz ileriye doğru ama paramız da yok. E, borç çekebiliyor muyuz şu anda? Borç çekemiyoruz. Birazcık devam etsin o zaman burası. Hatta şurayı bir ev olarak belirleyelim biz hızlı bir şekilde. Şurayı kaldır. Şurayı kaldır. Su problemi yok. Arasını üçe basalım. Birazcık burada ev falan oluşsun. İtfaiye zaten geldi burayı söndürmeye. Ev ihtiyacını birazcık düşürelim o bölgede en azından. Kullanabileceğimiz bölgelere evler falan yaparak bu ihtiyaçları birazcık olsun azaltmakta fayda var diye düşünüyorum. Hatta mesela şuralara bile ev yapabiliriz şu anda. Tam verimli olarak kullanmamız gerekiyor yani bölgeleri. Bu şimdilik yaptığımız bir şey zaten. Geçici bir süreyle işleyecek bir durum. Şehir buraya doğru büyüdükçe buralara daha güzel yerleşim yerleri yapacağız. Kıyı şeridi boyunca bir otoban çekmeyiz de yani dört şeritli bir yol çekeriz. Böyle Vice City, G T A Vice City bir ortamı sağlayabiliriz. G T A beş, G T A Vice City tarzı bir ortam sağlayabiliriz diye düşünüyorum. Bakalım deneye deneye göreceğiz bunları zamanla. Evet, eksiye doğru gitmeye başladı para ufaktan. Onu hemen tersine çevirmemiz lazım. Bütçe kontrolüne geliyoruz. Şunu kapat. Şu bütçeyi biraz sanayi şeyini art düşürelim. Ee, daha sonra daha sonra polis ihtiyacını birazcık düşürelim. Biz bunları kendimiz elle kontrol edelim ya. Diğer türlü pek beğenmedim yani şu yönetim şeklini.
Elektrik problemi ne durumda? Sınırda sayılır elektrik. Bütçeye tekrar gel. Vergileri on iki yapalım bakalım neler olacak. on birden sonrası inanılmaz sıkıntılar başlatıyor ufaktan ama deneyip göreceğiz şimdi. <clears throat> Tabii e, zorluk modu da zor olduğu için şu an oyunun birazcık e, problemler çıkartmaya başlıyor normal olarak yani bu. Ama şu an bir ufaktan e, artışa geçtik diye düşünüyorum. E, tamam, yangınlarla alakalı problemmiş o. Vergiyle alakalı problem çıkarttıkları anda tekrardan müdahale edip onu değiştirmemiz lazım tersine en azından. Evet, şu an gelir birazcık güzelleşmeye başladı istediğimiz seviyelerde. Şöyle şuradan bağlayalım. Burayı da bitiriyoruz. Buralara da evler gelsin hemen hızlı bir şekilde. Daha sonra bir satış noktası yapalım artık burası için. Böyle yakınlarda yani ulaşabilecekleri, direkt rahat bir şekilde ulaşabilecekleri bir nokta oluşturalım. Bu ev yaşayanların, burada yaşayanlar için. Şöyle tek yön bir yol çıkartalım şuraya. Daha sonra buradan bir tane tek yön çıkarttık. Bu şekilde getirdik. Şu bölgeyi tamamen satış için kullanalım bakalım ne olacak. Şöyle yaptık. Şurayı da boyuyoruz. Burası için bir su kaynağı getirelim hemen. Getirdik. Güzel. Şuraya uzatalım birazcık. Tamamdır. Güzel. Burası da bir satış olaylarına başladıkları andan itibaren bize bir gelir sağlayacaklardır diye tahmin ediyorum. Bu şekilde kenarlara yaparsanız, yani direkt yol kenarına yapmak yerine aynı içe giriş yapıp oluşturursanız çok daha faydalı bir şekilde buralardan gelir elde etmek mümkün oluyor. E, işleyiş açısından en azından trafiği de sıkıntıya sokmazlar diye tahmin ediyorum bu şekilde. E, şu an trafiğimiz gerçekten güzel bir şekilde akıyor. E, tabii şu girişi birazcık daha düzenledikten sonra daha da bir akıcı olacak diye tahmin ediyorum trafiğimiz. E, sanayi girişi ve e, yerleşim girişi aynı şu anda hala çünkü. Hatta şuradan bir tane versek mi acaba sanayiye ufaktan bir yol diyeceğim de çok pahalı onlar ya. Şimdilik gerek yok. Bir ufaktan devam edelim, ondan sonra bir bakarız duruma göre. E, şimdi burası ne üretiyor toplamda? Üretim oranı haftada üç bin iki yüz altmış dört birim üretim yapıyorlarmış. Sanayiyle alakalı neyi uyarısı verdi bize? Şu küçük kütük deposu biz hangisinden yapmıştık? Şu mu geldi? Şunu yaptık. Daha sonra biyokütle palet tesisi var bir yerde. Aslında bundan koyabiliriz buraya da. Ee, direkt girişi orası olmasın ama işte onu istemiyor, istemedim bir şey yani o. Şöyle koyalım bakalım ya. Belki geliri arttırır yani, deneyip göreceğiz yani bunu. Batabiliriz de çıkabiliriz de. Kağıda çeviriyorlarmış bu arada bunlar. Ee, kağıt daha da bir değerli diye tahmin ediyorum yani, göreceğiz onu en azından. Kağıt satışı başladıktan sonra.
Kereste satışı yapılmıyor şu an galiba. E, boş dursun burası artık. Yani doldurmayın burayı. Satış yapın artık. Şöyle bir bakalım hemen. yüzde yüz doluluk oranına sahip şu anda gerçekten. Evet, e, burada üretimler devam ediyor. E, güzel bir şekilde işliyor diye tahmin ediyorum. Yani şu an e, tam olarak göremesek de olayın işleyişini net bir şekilde birazdan netleşecek ama kafamızdaki problemler ortadan kalkmış olacak. Bir tane daha ilkokul yapmak istiyorum ben aslında. Şuraya yapsak mı? Şuraya yapalım hadi ilkokulu. Evet, gerçekten mutlu yüzler <laughs> görmek güzel oluyor o şekilde. E, nüfusla alakalı problem e, yerleşim yerlerinden kaynaklı. Yerleşim yerlerini arttırmamız lazım hızlı bir şekilde. E, nüfus o yüzden e, yükselmiyor yani şu anda. E, bayağı bir yerleşim yeri isteniyor yani şu an bizden. Bunu karşılayamadık bir türlü tam olarak istediğim şekilde. Hızlı bir şekilde devam ettirmemiz lazım. E, bir tane şöyle yol çıkalım hemen şuradan. Bu şekilde çıktık. E, şuraya kadar şöyle bir getirelim. Daha sonra şuradan ya da şuradan mı çevirelim? Şuradan çevirelim. Yani hemen hemen benzer oldu diye tahmin ediyorum. Daha sonra burayı bir hızlı bir şekilde boyayalım iç kısmını. Bazı yerleri düz çekmemiz gerekiyor. Bazı yerleri de bu şekilde boyamamız gerekiyor. O şekilde daha bir doğru işleyiş oluyor yani. Farklı yerleri sağa sola taşıma, taşırmamak adına en azından. Evet, bu şekilde sularını çektik buranın. Hemen şurayı da çekiyoruz. Bu şekilde devam edecek sular zaten. Daha sonra birazcık daha yanlamasına devam ettiririz haritanın bu yönüne doğru bu şekilde sağlı sollu şekilde oralara geçiş yaparız. Evet, e, ihtiyaç, bunlardaki ihtiyaç şu. Hani az önce lise demiştim, yani buradaki bu şekilde işçi yetersizliği dediğinde eğer nüfus ihtiyacı yok ve işçi, işsizlik varsa e, okul ihtiyacı, yani daha doğrusu eğitimli, iyi eğitimli, eğitimli işçi isteniyordur. Yani çok iyi eğitimli dediği şey üniversite, iyi eğitimli dediği şey e, lise, eğitimli dediği şey ilkokul, eğitimsiz dediği şey ise tamamen eğitimsiz, yani ilkokul seviyesinde bile olmayan. E, o yüzden e, onun seviyesini kontrol etmemiz, etmeniz lazım. Şu an ihti-, ihtiyaç olduğu için yerleşim yeri ihtiyacı, e, işsizliğin kaynağı işçi olmaması, çalışan olmaması. Ama e, birazdan bu düzelirse eğer, ki düzeleceğini tahmin ediyorum, o zaman olay çözülmüş olacak zaten yerleşim yerleri yaptığımızdan kaynaklı olarak. Hemen buranın suyunu çekelim. Şöylemesine çekiyoruz suyunu. Akışımız devam etsin. üç bin nüfusa ulaştık. Nüfus artımış, artışımız devam ediyor. Ee, şöyle e, bakalım eğitim durumlarına. dört yüz seksen lise normal sayılır şu anda durumlar. Ee, burası ne yapıyor şu anda? üç bin kırk birim üretiyor şu anda. Kağıt satışı yapamamışız ama henüz galiba. E, depolanıyor şu anda. on dört beş ton depolanmış. on dört tona kadar depolanacak galiba. Ee, daha sonra buraya bakacak olursak Haftalık satış geliri kağıt göstermiyor. Şuradan galiba şuraya mı bakacağız? Aynen. sekiz yüz yetmiş ton depolama şansımız varmış. yedi yüz kırk ton depolanıyormuş şu an galiba. Görünen o yani. Emin değilim. Elektrikle alakalı sıkıntı yaşamamanız lazım sizlerin. Hemen bir tane daha kömür santrali koyuyoruz. otuz beş megawatt bayağı bir oldukça işimizi görecektir bizim bir süre daha. Şöyle bütçelere geliyoruz. Hemen elektriği ufaktan kısıyoruz. Tamamdır. Güzel. Akış devam etsin. Ee, hala şey nüfus ihtiyacı aşırı derecede yani şu anda. Ee, biz de burada ufaktan bölümümüzü tamamlamaya başlayalım. Çünkü bir sonraki bölümde birazcık daha genişlemeye devam edeceğiz buralara doğru. Ee, çok fazla hızlı ilerlemeyelim diye. Çünkü bayağı bir şey yaptık yani şu anda buraya. Ee, şeyi yapmadık biz değil mi? Dur bir saniye, onu ayarlayalım hemen. Şu bölgeyi tamamen bir belirleyelim mahalle olarak. Mahalleyi büyüttük ve ismi vermeyi unuttuk orada. Evet, onu için bir sıkıntı yaşandı. Yani o ismi vermemiz lazım bu bölümde. Hatta iki isim vereceğiz. Meşe Tepelerine de bir isim vereceğiz. Meşe Tepeleri için de şu bölgeyi de kapsayalım hemen. Evet, şu anda tamam gibi duruyor. Şimdi e, koru meydanı için e, mah, mahvol, mahvolduk mu? Şöyle bir sağlamasını yapayım. Hep karıştırırım H ile F arasında. Hemen bir kontrol sağlayalım hızlı bir şekilde. Herhangi bir hata yapmak istemiyorum bu konuda. Şimdi mahvolduk. Folduk. Evet, mahvolduk T V. Ya, yo, ben yanlış yazmışım. Mahvolduk, tamam. Doğru biliyormuşum aslında. Ben yanlış yazmışım az önce ararken yani. Tamam. Şimdi Mafolduk T V mahallesi. Evet, Mafolduk T V mahallesi olarak belirledik bu bölgeyi. Mafolduk T V dediğim e, isim kanal, YouTube kanalı. YouTube'da video ve yayın içeriği üretiyor. E, on iki on üç bin takipçisi var. Takipçileri için e, veya kendi isteği için, kendi oyun zevki için zaten öyle başlanıyor. Yani benim başlangıcım da oydu. Sanırım kendisinin de başlangıcı o, o şekilde bir ara söylüyor gibiydi yanlış hatırlamıyorsam. E, kendi oynadığı oyunu yansıtmaya çalışıyor. E, izleyicilerle etkileşim sayesinde de daha güzel şehirler, daha güzel yapılar oluşturmaya çalışıyor. E, istekler doğrultusunda, görüşler doğrultusunda yorumlar içi eşliğinde beraber üretmiş oluyor. Ben Discord kanalındayım. Discord kanalında e, Cities Skylines videolarını paylaşıyorum video önerme kısmında. E, bu da benden ona şey olsun yani. Bilmiyorum katkı sağlar mı? Sağlamaz. E, onun daha çok abonesi var en azından. E, Mahvol, Mafolduk T V'nin en azından. E, ama hani hediye mi? Hediye denmez. E, gösterdiği iyilik için yani YouTube kanalını paylaştırmak e, bence önemli bir şey. Yani bütün Discord kanallarının yapması gereken bir şey aslında.
diye düşünüyorum. Yani en azından büyük içeriği olan, büyük takipçileri olan insanların daha düşük kanallara bu şekilde bir destek sağlaması taraftarıyım. Hani mecbur gelin tıklayın basın gibisinden bir durum değil bu. Ben paylaşıyorum videoyu. Eğer izleyen olursa teşekkür ediyorum ki kendisi de bugün bu videodan, bu videoyu çekmeden önce son bölüm yani dördüncü bölümümüze yorum atmış gayet güzel bir şekilde başarılarının devamını dilerim diye. Ben de ona çok teşekkür ediyorum. Umarım o da en iyi yerlere gelir, istediği yerlere gelir. Burada da bölümümüzün sonuna gelelim. Bir sonraki bölümde de başka bir e, isim vereceğiz bu meşe tepelerine. O, onun için de ayrı bir şekilde konuşmak istiyorum aslında. Ona da teşekkür ediyorum ama o ismi bir sonraki bölümde söyleyeceğim. Aslında o daha önce yorum atmıştı ama bu şekilde denk geldi şu anda. E, bu şekilde denk geldiği için bunu bu şekilde yaptık. Mafolduk T V mahallesi belirledik. E, bu Meşe Tepeleri bölgesine vereceğimiz isim de burada mahallesi devam edecek. Belki şu bölgeleri taşıdıktan sonra sahile kadar bu Meşe Tepeleri mahallesini devam ettirmeyi düşünüyorum. Daha doğrusu yeni ismiyle devam ettirmeyi düşünüyorum. Bakalım. Ee, tekrardan teşekkür ediyorum Mafolduk T V'ye. Ee, ismi Cemal. Cemal abi. Benden büyük tabii ki. Ee, otuz beş yaşındaydı galiba yanlış hatırlamıyorsam. Ee, benden yaklaşık on yaş büyük. Ee, o yüzden tekrardan teşekkür ediyorum videolarımızı paylaştırdığı için. Benden başka kanallar da paylaşabiliyor orada. Ee, tekrardan teşekkür ediyor. Buraya kadar izleyenlere ayrıca teşekkür ediyor ve videomun sonuna geliyoruz. İzlediyseniz ve beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.